Köylerimizde bulunan içme suyu şebekelerimizi baştan aşağı yenileyerek kalıcı çözümler üretmeyi amaçlayan Aksaray İl Özel İdaresi, Güzelyurt İlçesi, Alanyurt Köyü, Ağaçören İlçesi, Ahırlı ve Güzelöz köylerimizde ekonomik ömrünü dolduran ve sık sık arızalara sebep olan içme suyu şebeke hatlarında yenileme çalışmalarını sürdürüyor. Proje kapsamında Yağan köyümüzde 50 bin metreküp kapasiteli biriktirme deposu yapımı ile Alanyurt köyümüzde 8200 metre, Ahırlı köyümüzde 3400 metre ve Güzelöz köyümüzde 8400 metre içme suyu şebeke yenileme çalışmasıyla sağlıklı ve uzun ömürlü polietilen borular kullanılarak köylerimizin altyapısını güçlendiriyoruz. Yenileme çalışmaları tamamlandığında su kayıp kaçak oranının asgari seviyeye indirilmesiyle birlikte vatandaşlarımıza kaliteli ve kesintisiz içme suyu hizmeti sunularak köylerimizde yaşam konforunun arttırılması hedeflenmektedir. Aksaray'ımıza hayırlı olsun.